Maşallah. Elinden her iş geliyor. Bir koca bulamadın. Ama Tahir.
Nene, Tahir deyip durma. Adam evli barklı çoluk çocuk sahibi. Bir de geçmiş onların önünde de aynı şeyi söylüyorsun. Bak çok ayıp oluyor ama.
Fındık ister misin?
Yok, istemiyorum.
Kızdın sen bana.
Kızmadım.
Kızdın kızdın.
Kızmadım nene. Deli misin?
Öyle değiller.
Nene. Bak öyle demek istemedim, özür dilerim.
Tamam.
Öyle tamam mamam deme ama nene.
<laughs> Tamam. Ama Tahir çok yakışıklı değil mi?
Yakışıklı, haklısın. Ama Allah sahibine bağışlasın.
Meleğin doğum gününe gidecek misin?
Gideceğim. Oh, herifin kenef yüzüne katlanacağım biraz. Ne yapalım? Başka çare yok.
Keşke Meleği de buraya getirsen. Yatsaydık koyun koyuna.
Çok güzel olurdu nene. Ama annemi yalnız bırakmak istemiyorum. Yani kızıyorum ediyorum da bir yandan da çok üzülüyorum nene.
O kendi istedi. O senin anan. Ama benim hiçbir şeyim değil. Öyle değildi. Öyle oldu. Ama sen de Melek de canımsınız.
Sen de bizim canımızsın.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Borcum nedir?
Bir çay olur.
Çok ucuza gittin. <laughs>
Nene, fındık versene canım.
Meleğe bir şeyler alacak mısın?
Hı hı. Çarşıya gidince alacağım.
Dedenin maaşını da çek.
Yok.
Bir şeyler al.
Yok nene, ben hallederim gerçekten.
Hayır, hayır, olmaz öyle şey. Ha, çay ister misin?
Sen otur, ben getiririm.
Tamam.